Reisler, yeni videodan merhaba. Bugün harika bir özel teklif almıştım. Ve geçen videomda söylemiştim ki bizim Racer'ımız yok fazla. üç yıldır oynadığımız halde Racer'dan yana pek şansımız yoktu. Dün harika bir teklif geldi. Onu alayım dedim gençler. Hemen şöyle göstereyim. Gayet uygundu. yirmi liraya toplam pardon iki tane ayrı özel teklif geldi. otuz beş kırk liraya on sekiz tane kasa aldım. Ama kasanın kötü yanı şu. Lazer de verebiliyor. Saçma sapan eklenti de verebiliyor. Umarım, bende hiçbir deseni yok gençler. Önceden de açmışlığım oldu. İzleyen kardeşlerim bilir. Fazla çekmedik ama güzel şey çıkacağına inanıyorum. on sekiz kasadan illaki güzel bir desen gelir. Açan kardeşlerim, alan kardeşlerim var mı özel tekliften? Amacım Kar doksan sekize, M doksan üç R'a, A U G'a, M P T'ye herhangi birine desen gelsin yeterli kardeşlerim. Yeter ki oynadığım bir silah olsun. Şunları bir çerezleri açalım. Truva garantili deste. Bunlar böyle çantada kalmış. Bir günlük şey tak. Bir adet mekatronik garantili deste. Süper Haziran'da açalım şöyle. Bir adet Vendetta. Bir adet Fatih. Bu aralar kasalar Fatih'e çok abandı. Sürekli Fatih veriyor. Şu Vendetta'dan bir Groza'ya gelmesi yok mu? Kaç kere denedim. <laughs> Colt geldi. Groza'ya eklenti çıkartamadım. Bu da bizim şanssızlığımız galiba. Bunu açayım. Hemen Racer'a döneceğim gençler. İlk kasamızdan başlayalım. Böyle üçer tane açıp sonucu değişeceğim. Totem yapacağım. Totem severiz. İlk kasamızı açalım. Bakalım ne gelecek. H K dört yüz on yedi. Bu hangi silah gençler? Ön eklenti verdi. İkinciyi açalım. A W P Racer desen geldi gençler. Vallahi on numara oldu. A W P'yi de oynuyorum. Hemen bunu takacağım gençler. Mutluluğumuzu çok görmeyin. Vallahi böyle tepkiler <laughs> olabiliyor bazen. Gel bakayım buraya sana A W P'cik, gel bakayım. Abi bundan sonra bir A W P gameplay banko gelir. Umarım Kar doksan sekize, A U G'a, M P T'ye de gelir kardeşlerim. İnşallah sizlerin de olur. M altı değer verici Roger, Racer kill sayacı verdi. Hadi oğlum. Avuk. H K dört yüz on yedi. Bu hangi silah ya? A K kırk yedi mi ne o? F N F L Pro anahtarlık verdi. Ulan hemen de bitiyor kasalar. Bak yine aynısını verdi. Ben elli beşli deneyeceğim gençler şansımı.
Şunu da kullandan açalım bu kez. M P T yetmiş altı Racer desen de geldi. ikide iki yaptık Baho Reis ailesi. Ön eklentiye falan üst eklentiye gerek yok. Benim amacım sadece desen. O ses beni benden alıyor. Vallahi sonunda iki silahımızı da çıkarttık. Bence en iyi seri Transform'dan sonra Racer serisi. Transform yeri bende apayrı. Aga anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Bir hayırlı olsun, alırım. İyi ki de almışım. Şu an diğerlerine gelmesine pek üzülmem. Ama inşallah A U G, M doksan üç R ve Kara da gelir. Biraz zor ihtimal. F N F L Pro üst eklentisini verdi. Tabi de üst eklentisi de gelebilir tabi diğer silahların. Olgun deseni de geldi gençler, ne oluyor? Vallahi şaka gibi kasadan direkt desenimiz geliyor. A U G'u da çıkarttık. Neler oluyor Baho Reis ailesi? Vallahi çok mutluyum şu an. Gel bakayım sen de buraya Avukçuk. Gençler Ç T seri hayırlı olsun. Yazanı bekliyorum. Hangisini oynayacağımı şaşırdım şu an. Ulan ne istesek geliyor. Daha dokuz kasamız var. Buradan şöyle devam edelim. Sıra M P T'yi aldık, A U G'u aldık. Sıra Kar'da M dört yüz altmış sekiz de olur. Ve M doksan üç R. Full Racer serisi oynamak istiyorum. M dört yüz altmış sekiz kill sayacı. Güzel. M doksan üç R Racer ön eklenti verdi. Lan desen de ver lan. A U G'un üst eklentisi de geldi. Abi ne oluyor? Gel lan buraya A U G. Gel bakayım sen buraya. Vallahi hiç çıkacağına ümidim yoktu gençler. Oy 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 sen nesin böyle be? Ön eklentisine de Çanakkale gider mi bunun? Vallahi gider gençler. Şuna bir de kırmızı kuantum böyle daha iyi oldu. Hemen şöyle bir sunucu değişelim. Ben tamamen kendi şansıma çıktığına inanıyorum. M doksan üç ön eklentisini bir daha verdi. Kankam aynısını verme. beş kasamız kaldı. Boro on iki yine desen geldi. Desen gelsin abi. Neye geliyorsa gelsin. Boro on ikiyi de takalım hemen. Vallahi hepsini çıkartacağız herhalde. Oranları güzelmiş ya da dediğim gibi bizim şansımıza geliyor. Çünkü lazer ve benzeri şeyler de gelebiliyor. Bu videoda biraz fazla heyecanlandık. M dört A bir herkesin ilk sevgilisi, ilk aşkı M dört, M dört A bir. Gel lan buraya. Sana da çıksın, hiç sıkıntı yok. Seni unutmadık reis. Ama sen bizi unutmuşsun herhalde. Heh, gördüm. Abi desem mükemmel ya. Son üç kasamız var. Ötesine de açalım bakayım bunları da. Ben inanıyorum ki bir Kar doksan sekizde on numara gider. Hadi lan. Bir de kar ver kardeşim. Glock on sekiz anahtarlık.
H K kırk yedi. Bu hangi silah? Benim beynim durdu. Vallahi beynim durdu ya. Sonuncuyu da altmış birde açacağım. M doksan üç R desen veya K doksan sekiz desen verirsin inşallah. Açıyorum gençler. Açtım. M dört yüz altmış sekiz Racer anahtarlık verdi. Gençler bence harika bir açılım oldu. İnşallah alamayan kardeşlerimin de olur. Seri bir şekilde şunları da açalım hemen. Bir de Groza'ya falan gelirse güzel olur buradan bir şeyler. Bence nokta atışı yaptık. A U G'la M P T'nin gelmesi tamamen şans. Üstüne A W P'yi de çıkarttık. Bon on iki ile M dört A biri saymıyorum bile. Çünkü fazla elime aldığım silahlar değil. Ama Racer Racer'dır yani. Bir ara gazı gelip şeyi de alacaktım. Bu sarı deseni geldi ya. Ya baktık hiçbir farkı yok. yüz bin zarar kesinlikle değmez. Yanlış mıyım gençler? Son bir ay içerisinde şansımız çok yüksek. Maşallah diyelim. Yeni bir şeyler gelsin hemen onları da almak istiyorum. Tabi uygun şeyleri alırız. Şunu da açalım, videoyu bitiririz gençler. Avgunun üst eklentisi deseni geldi. Daha ne olsun ya. Şunu stil bir yap abi. Bir de şu ses falan acayip gaza getiriyor. T K'lar falan çok güzel atılır. Bugün bol bol oynarım herhalde. doksan levelde olmaya az kaldı gençler. Level alma taktiği buldum. Taktik denilebilir mi bilmiyorum. Bunun videosunu da ekstradan çekeceğim. Hatta şöyle bir içerik yapacağım bir hafta içerisinde. Sizin gözünüz önünde seksen dokuz doksan yapacağım ki o taktik de o videoda kalsın. Buraya kadar izleyen kardeşime teşekkür ediyorum. Siz de uygun özel teklif geldiğinde kaçırmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Baho Reis ailesi.
Stock music.